Merhaba arkadaşlar. Bugün Python ve Selenium ile birlikte ten Fast Fingers sitesine bot yazılımı geliştireceğiz. Öncelikle terminal kısmına Selenium kütüphanesini yükleyeceğiz. Pip install. Ben daha önce yüklediğim için bende yüklendi olarak gözükecektir. Evet. Şimdi kodlarımızı yaz- yazmaya başlayabiliriz. Ama öncesinde ben Chrome kullanacağım için driver'ımı tanıtacağım. Şimdi from WebDriver'la yapacağız bunu. Import web WebDriver. Daha sonra Chrome servislerini tanıtmak tanıtacağım. Selenium driver nokta chrome nokta service import service. Daha sonra Chrome'un kendisini tanıtacağım arkadaşlar. Daha farklı tanımlayanlar da, tanımlama şekilleri de var. Nasıl isterseniz internette birçok kaynak bulabilirsiniz bu konuyla ilgili. Ben bunu kullanıyorum. Chrome. Şimdi driver'ımızı tanıtalım arkadaşlar. Driver diyelim. Herhangi bir şey diyebilirsiniz. Browser diyebilirsiniz. Driver diyebilirsiniz. Sürücü diyebilirsiniz. Browser da diyebiliriz. Browser. Browser. Web driver. Şöyle yapacağız. Chrome. Service. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu daha farklı tanımlayanlar, tanımlama şekilleri var. İstediğinizi kullanabilirsiniz bu konuyla ilgili. Install deyip artık kodlamalarımıza başlayabiliriz. Şimdi Browser nokta get. Öncelikle gitmesini istediğimiz siteyi seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sitemiz şöyle. Linkini kopyalıyoruz. Daha sonra yapıştırıyoruz. Sitemize gitmiş olacaktır. Daha sonra browser window penceremizi maksimum ekranda büyütecektir. Tanımlama şöyle. Daha sonra buraya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım isterseniz. Şuraya da time sleep diyelim. Şimdi bazen erişim sıkıntısı yaşanabiliyor. Bunun için de time modülünü importlayabiliriz. Import time diyeceğiz. Erişim sıkıntısı durumunda bazen tıklayacağımız veya giriş yapacağımız input alanlarını görmeyebilir. Bunun için de şöyle bir yol yapabilirsiniz. Time sleep komutu veriyorsunuz. Time sleep beş saniye beklesin. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, penceremizi açtı. Maximize window komutunu vermiştik. Maksimum ekrana getirdi. Ve daha sonra beş saniye kaparak kapattı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki kelimeyi almasını isteyeceğiz. Bunun için incele diyoruz. Sağ tıklayıp kelimenin üstüne gelip sağ tıklayıp incele diyoruz. Hangi kelimeyi? Şöyle. Kelimenin üstüne tıklıyoruz. Buradan sağ tık yapıp copy deyip copy xpath diyoruz. Bunun xpath paketini kopyalamış olduk. Daha sonra Python'da şöyle bir şey yaparak kelime deyip tanımlayalım. Find şöyle browser nokta find element xpath deyip yapıştıralım arkadaşlar. Bu bizim xpath'imiz. Buradan alacaktır kelimeyi. Kopyalaması istediğiniz kelimeyi alacağız. Text yapacağız. Daha sonra buradan alacağı kelimeyi şimdi şöyle arkadaşlar burayı şöyle Daha sonra arkadaşlar kelimeyi aldıktan sonra input alanına girmesini istiyoruz. Bunun için de input alanının xpath'ini kopyalayacağız. Copy diyoruz. Copy xpath. Kopyaladıktan sonra şöyle input input alanı diyelim. Input alanı eşittir browser find element xpath dedik. Daha sonra bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi input alanına göndereceği kelimeyi şöyle belirleyebiliriz. Send keys ne yollayacaktır? Kelimemizi yollayacaktır. Kelime. Bu kadar arkadaşlar. Sayfamızı açtıktan sonra beş saniye bekleyip kelimemizi kopyalayıp sonra input alanına yapıştıracaktır. Şimdi penceremiz açıldı. Çalışıyor arkadaşlar. Büyütecektir şu an. Komutlar aynı verdiğimiz gibi. Bunu kapatalım. Kelimeyi alacak ve ekranda görülen input alanına girecektir arkadaşlar. Evet, burada biraz bekledi. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. İlk kelimeyi alıp yapıştırıyor ve daha sonrasında burada şöyle bir olay gerçekleştirmemiz gerekiyor. İ tanımlamamız gerekiyor. Şuraya şöyle i eşittir bir deyip while döngüsüne sokmamız gerekiyor. While i, buraya herhangi bir kaç kelime yazmasını istiyorsak o kadar yazabiliriz. üç yüz yazabiliriz arkadaşlar. iki yüz yazalım ya da. iki yüz defa bu döngüyü tamamlayabilir. Daha sonra bunu şöyle i'yi bir arttırarak devam etsin arkadaşlar. Şuraya da i artı eşit. Burada kelime artı ekstra arkadaşlar.
Ekstra arkadaşlar, buraya kelime artı yazacağı kelimeden sonra boşluk koymasını istiyoruz. Bunu da şöyle kelime artı diyelim. Daha sonra boşluk bıraksın arkadaşlar. Ve böylece devam etsin. Şimdi botumuzu çalıştıracağız ve hatasız bir şekilde çalışacaktır. Penceremiz açıldı. beş saniye bekledikten sonra giriş yapmış olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarım biraz farklı programlar çalıştırdığı için duraksadı sanırım. Ama sizin bilgisayarınızda böyle olmayacaktır. Hızlı bir şekilde yazarak devam edecektir. İşlemci veya RAM, RAM'inize göre daha hızlı yazacaktır veya daha yavaş yazacaktır. Yaklaşık dakikada iki yüz üç yüz kelime yazabiliyor. üç yüz elli de yazabiliyor. Ama şu an dediğim gibi bilgisayarımız farklı programlar arka planda çalıştığı için maksimumumuz bu. Evet arkadaşlar, böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.